Sevgili Beşiktaşlılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize iyi hafta sonları. Evet, çifte kupalı şampiyon Beşiktaş taraftarı mutlu ama heyecanlı. Bir taraftan da Ghezzal ve Rosier'in durumu nedeniyle tedirginlik yaşıyor. Ama Ghezzal konusunda özellikle yönetim Temmuz ayı ortalarına kadar bekleme kararı aldı. Çünkü Lyon'un devreye girmesi işleri karıştırdı. Çünkü evet, Beşiktaş e, Ghezzal'ın müthiş performansıyla şampiyonlukta e, kilit oyunculardan biri olduğu için Ghezzal, Leicester City'de oyuncu için Ocak aylarında beş milyon euro olan rakamını yedi milyon euroya, Lyon devreye girdikten sonra dokuz milyon euroya çıkardı ama Beşiktaş'ın elinde şöyle bir güç var. Bir, e, Ghezzal Beşiktaş'ta kalmak istiyor. İki, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Üç, Ghezzal e, Leicester City ile olan iki bin yirmi ikide biten sözleşmesini iki bin yirmi üçe kadar uzatmak istiyor. Hiçbir beklentisi olmadan ve bir yıl daha Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Böyle bir şartta sunacak son çare olarak. Ama Lyon Beşiktaş'tan Rıdvan Yılmaz'a e, talip olduğu için Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz için e, Lyon kulübüyle, Fransızlarla masaya oturduğunda şu öneriyi getirme, e, getirmeyi planlıyor. Ghezzal için devreden çekil, biz de Rıdvan Yılmaz konusunda size gerekli kolaylığı sağlayalım. Böyle bir durum da var. Beşiktaş'ın cebinde böyle bir artı da var. Bunu da e, söylemek istiyorum sevgili e, Beşiktaşlar. Tabii Rosier'in durumu biraz daha farklı. Valentin Rosier, çünkü Dinamo Moskova devreye girip Sporting Lizbon'a e, beş milyon euroluk teklifte bulununca e, Portekiz kulübü de e, önceleri beş milyon euro olan e, Valentin Rosier'i bir anda yedi milyon eurolara kadar çıkardı. Beşiktaş'ın kafasındaki rakam üç buçuk dört milyon euroydu. Ama e, şimdi eli güçlü olan, eli güçlü olan Sporting'de e, kullanmayı düşünmediği oyuncu için yedi milyon eurolar istiyor. Beşiktaş'ta B planını devreye e, soktu biliyorsunuz. E, ve Rosier'in yerine alternatiflerini aramaya başladı. Dün bununla ilgili bir video paylaşmıştım sizinle. Dian Sorescu diye. Sorescu çok uygun şartlarla e, Beşiktaş'a gelebilecek bir oyuncu. Dinamo Moskova beş milyon euro verince, e, teklif edince Sporting'e e, Rosier için dediğim gibi piyasa kızıştı ve Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın isteğiyle e, Rosier'in alternatifleri aranmaya başlamıştı. Dinamo Bükreş'te e, alacakları e, nedeniyle birçok oyuncu mali kriz yaşayan Dinamo Bükreş'te takımdan ayrılırken büyük aidiyet duygusuyla birlikte takımı ayakta tutan Dian Sorescu, yani takımın kaptanı, e, takımın ligde kalmasında büyük rol oynuyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu e, sağ bek bu ve sezonun dört gol yedi asistle tamamlıyor. E, ve e, Beşiktaş çok uygun şartlarda mali krizde olduğu için e, e, Dinamo Bükreş bir milyon euro gibi bonservis karşılığında e, Sorescu'yu bırakacaklarmış. Yani Beşiktaş e, Rosier konusunda net adımını atamazsa e, Sporting ben e, Rosier'i daha büyük e, paralara başka kulübe satacağım derse Beşiktaş Dian Sorescu transferini çok uygun şartlarda gerçekleştirebilir. Yani Beşiktaş'ın eli bu konuda güçlü. Ama asıl paylaşacağım e, bomba e, gelişme, evet Beşiktaşlılar, önemli bir telefon aldım. Bunu sizinle paylaşacağım ve e, Beşiktaşlıları heyecanlandıran bir gelişme. Çünkü e, Beşiktaş, Beşiktaş Başakşehir'in kapısını çaldı. Evet, Beşiktaş Başakşehir'in kapısını çalıp Edin Visca'ya talip oldu. Trabzonspor'un e, büyük aşama kaydettiği, Abdullah Avcı'nın çok istediği, e, Edin Visca'nın da Abdullah Avcı ile çalışmak istediği, hatta Ocak, Ocak ayındaki transfer döneminde Trabzonspor'un bastırdığı bu, bu oyuncuyu renklerine katmak için ama e, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ e, kötü giden Başakşehir'de oyuncuyu bırakmamıştı. İrfan Can gönderilmişti ama Edin Visca'ya e, bizi ligde tut, sezon sonu istediğin e, kulübe seni vereceğiz demişlerdi. Ama gelinen noktada gelinen noktada e, Beşiktaşlı yöneticilerle e, Beşiktaşlı yöneticiler e, Sayın Göksel Gümüşdağ'la, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ'la bir görüşme yaparak bir görüşme yaparak e, Visca'ya, Edin Visca'ya talip olduklarını e, ifade etmişler. Sergen Yalçın'ın da e, istediği bir oyuncu. Özellikle Şampiyonlar Ligi için böyle bir oyuncu istiyor. Edin Visca da milli takımı bırakmıştı biliyorsunuz ve Başakşehir'den ayrılmak istiyor. Zaten Aykut Kocaman da o şampiyon kadrodaki en az yedi oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor, heyecanını yitiren ve kendi kadrosunu kurmak istiyor. Başakşehir'de çok büyük değişim olacak sevgili Beşiktaşlılar. O yüzden Beşiktaş Edin Visca'ya talip olmuş ama Trabzonspor hem Mert Günok'u hem de Edin Visca'yı istiyor. İlk görüşmeler yapılmıştı. Ee, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ'la Trabzonspor cephesinden ve Aykut Kocaman da Edin Visca'ya karşılık Ekuban istemişti Trabzonspor'dan. Trabzonspor Ekuban'ı on milyon euro gibi rakamlara satmak istiyor. Biliyorsunuz İtalya'dan Sampdoria e, talip olmuştu. Fiorentina talip olmuştu oyuncuya. Fransa'dan Saint-Étienne kulübü talipti ama Trabzonspor'un beklentisi on milyon euroydu. Şimdi e, hem Mert Günok hem de Edin Visca'ya Trabzonspor talip ama bir taraftan da e, karşılığında hem para istiyor Başakşehir hem de Ekuban istiyor. Burada e, bir çıkmaz yaşanıyor. O yüzden Beşiktaş da devreye girdi. Beşiktaş e, bu transferi bitirmek istiyor. Bakalım Edin Visca ile ilgili önümüzdeki günlerde hangi gelişmeler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama Edin Visca için Beşiktaş da e, cazip bir kulüp. Çünkü Şampiyonlar Ligi var. Şampiyon bir takım ve Beşiktaş İstanbul'un e, İstanbul'da olduğu için Edin Visca İstanbul'da yaşamak isteyebilir. Düzenli kurdu çünkü. Bakalım bu konuda neler olacak. Hep birlikte önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şu kesin ki Beşiktaş Edin Visca'ya talip oldu. Şu anda e, Sayın Göksel Gümüşdağ Beşiktaşlı yöneticilerle yaptığı e, görüşmede evet Devre arasında hem Trabzonspor'un hem de Fenerbahçe'nin bir ilgisi oldu. Hatta Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde de ilgisi vardı. Biz bırakmadık demiş. Ve e, şu anda da Trabzonspor bizden ısrarla e, Edin Visca'yı istiyor. Abdullah Hoca da çok istiyor. Oyuncu bizden ayrılmak istiyor ama net bir gelişme yok Trabzonspor konusunda. Önümüzdeki günlerle onlarla tekrar görüşeceğiz ama siz de e, teklifinizi sunun, değerlendirelim. E, eğer şartlar kafamıza uyarsa biz Trabzonspor'la net olarak anlaşmadığımız için sizinle de e, pazarlıkta masaya oturabiliriz ifadesini kullanmış. Yani Başakşehir cephesi şimdi şunu yapacak. E, hangi takımın, Trabzonspor'un teklifi mi daha cazip yoksa Başakşehir'in teklifi mi, pardon Beşiktaş'ın teklifi mi daha cazip, ona bakacak. Yani e, bir rekabete girecek Beşiktaş'la Trabzonspor. E, Visca için Beşiktaş'la Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Ama hem Trabzonspor Visca'yı çok istiyor hem de Beşiktaş belli ki çok istiyor. Sergen Hoca'nın raporunda dediğim Visca var demek ki. Önümüzdeki günlerde e, Edin Visca konusunda Trabzonspor'la Beşiktaş arasında kıyasıya bir yarış olacak. E, bu yarıştan da kazanan e, Başakşehir olacak. Çünkü Başakşehir e, böyle yıldız oyuncularını satmayı çok iyi biliyor. İşte Edin, e, İrfan Can Kahveci konusunda Galatasaray'la Fenerbahçe karşı karşıya geldi ve e, sonuçta mali durumu daha iyi olan, kasa kolaylığı daha iyi olan Fenerbahçe yaklaşık yüz milyon lira yatırım yaparak e, Galatasaray'ın da çok istediği İrfan Can Kahveci'yi renklerine katmıştı. Bakalım İrfan Can Kahveci transferine dönecek mi bu iş? Trabzonspor'a mı gidecek Edin Visca yoksa Beşiktaş'a mı gidecek? Önümüzdeki günlerde bunu da öğrenmiş olacağız sevgili Beşiktaşlılar. Evet sevgili Beşiktaşlılar, görüyorsunuz transferde bir gün içinde ne kadar çok bilgi paylaştım sizinle. Çünkü sizler bunu hak ediyorsunuz. TRANSFER T V Plus kanalına büyük ilgi gösteriyorsunuz. Çünkü bu kanal sizin kanalınız. Siz ne kadar ilgi gösterip abone olursanız, çektiğim videolara beğenip like atarsanız ben de Beşiktaş'tan o kadar gelişme paylaşırım. Beşiktaş'la ilgili, Beşiktaş'ta olup biten her şey, transferde yaşanan, perde arkasında gizli görüşmeler, E, kimi alacaklar, kime talip oldular, hangi menajer Beşiktaş'a kim önerdi, Beşiktaş hangi oyuncunun peşinde, Sergen Yalçın hangi oyuncuyu izleyip beğendi, scout ekibinden Sergen Yalçın'ın önüne hangi oyuncular geldi, yönetim hangi oyuncuyu transfer etmek için nereye çıkarma yapacak, hepsini gün gün TRANSFER T V Plus kanalında paylaşacağım. Bugün olduğu gibi yarın da paylaşmaya devam edeceğim. Yani transfer dönemi bitene kadar her şeyi, bütün detaylarıyla sizlerle paylaşacağım sevgili Beşiktaşlılar. Evet sevgili Beşiktaşlılar, dediğim gibi Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Soru, görüş önerilerinizi de bekliyorum. Önümüzdeki günlerde de canlı yayınlarla birlikte e, transferle ilgili tüm sorularınızı cevaplandıracağım. Hepinize şimdiden iyi pazarlar. Yarın yine bomba gibi yeni Beşiktaş haberleriyle birlikte olacağız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili Beşiktaşlılar. Ama gözünüz kulağınız Transfer T V Plus kanalında olsun. Çünkü transfer dönemine giriyoruz. Beşiktaş'ta her an yeni gelişmeler olabilir. Dün akşam olduğu gibi Salih Uçan gelişmesi oldu ve jet hızıyla Salih Uçan'la ilgili bir video çekip sizi bilgilendirdim. Bugün de aynen benzer durumlar olabilir. O yüzden gözünüz kulağınız Transfer T V Plus kanalında olsun sevgili Beşiktaşlılar. Hoşça kalın. Yarın yine bomba gibi bir transfer haberiyle sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.